İyi günler arkadaşlar. Benim hep etçilik paylaşıyorum. Bugün de sütçülük paylaşayım dedim. Bunlar bizim çiftliğimizde bulunan Red Holstein, Holstein, Brown Swiss, Simmental ineklerimizden çıkan erkek buzağlar. Kulübede altmış gün mama içiyorlar. altmış günden sonra beş gün tek öğün veriyorum yine kulübede. beş günde öğünü kesiyorum alışma açısından. Normal kulübede önlerinde yem var. yetmiş günün sonunda çıkıyorlar. Simmental erkek buzağımız. Bu da Brown Swiss, Holstein, Red Holstein. Bu şekilde göstereyim. Yanlarında etçi ırklardan olan Blonde, Red Angus, Angus ve Limuzin buzağları erkeğimiz mevcut. Evet, dişiler. Dişilerimiz, bunların ortalaması şu anda doksan günlük bu dişilerimiz. Ve padok padok ortalama yükseliyor. üç aylık, dört aylık, beş aylık dişi buzağlarımız. Yani sadece et cırk yok. Süt cırk da mevcut. Güzel bir simental dişi buzağımız. Arkasında bronf. Yani Montofon Türkiye'de.
Evet, dişi buzağımız bu şekilde. Erkek buzağlarımızı bir dakika önce gösterdim. Yani videomu izlerken ee, beğenirseniz sevinirim. Daha çeşitli videolarım gelecek. Yani çeşitli derken yine sütçü ırk üzerine ve etçi ırk üzerine videolarımı paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.